Nur'un elenmesine üzüldün mü Rabia?
Nur'un elenmesine üzüldüm. Şöyle üzüldüm. Ondan daha az sevdiğim insanlar vardı. Nur'la son zamanlarda biraz daha iletişim haline geçmiştik. Hatta millet podyuma çıktığında biz Nur'la böyle oradan fısır fısır konuşmaya falan da başlamıştık. Ama yani bence burada kalmak istemiyordu Nur. Çabalamıyordu. Yani haftada bir iki kere eksik parçayla geliyordu. Bir sıkıntısı vardı belki, bilmiyorum. Gitmek istiyordu. Belki bilinçli yapıyordu, yapmıyordu. Ama sonuç olarak bu onun elenmesine sebep oldu. Jüri ona çok fazla şans verdi. Burada olmak gerçekten çok farklı ve özel bir şey. Ben bunu buradan gittikten sonra buranın değerini anlamak istemiyorum. Umarım o da pişman olmaz. Hani bu kadar eksik parçayla çıktığı için, sürekli pes ettiği için. Üzüldüm çünkü çok iyi geldiği günlerde oluyordu. İyi kombin yapabiliyordu.
Nur'un yerine kimin elenmesini isterdin?
Rümeysa'yı en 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 az seviyorum. Ondan sonra Sabiha. Rümeysa ve Sabiha benim için başı çekiyor. Ondan sonra da yok. Yani diğerlerine karşı biraz daha nötrüm.
Bugün klasik ceket mi kullanacaksın Özde?
Bugün galiba klasik olacağım.
Bugünün konseptinde nereye gidiyorsun peki?
Ben bugün bir üniversitede araştırma görevlisiyim ve derse gidiyorum. Moda tasarım bölümünde bir araştırma görevlisiyim. Öğrencilerimle ders anlatacağım öğrencilerime. Öyle. Biliyorsunuz programda da zaten ders vermek yapmadığım şey değil. Şimdi de bunu gerçek hayatta yapıyormuşum gibi kombinleyeceğim.
Üzerindeki ceketin fiyatı ne kadarmış?
149,90'mış. Bu arada hemen bu ceketi çıkarıyorum. Başka mağazaya gidiyoruz.
Hazır yolda giderken biraz laflayalım istersen. Sabiha, Rabia'nın ödül almasında senin payın olduğunu düşünüyor.
Ben kolay kolay insanlarda yanılmam ama Rabia konusunda yanıldım. Melek yüzüne aldandım. Ama ben o yüzü verdiğim gibi geri almasını da bilirim. Benim için zaten bitmiş bir insan bu evde. Onun için şu an Rabia ile alakalı aslında hiçbir şey konuşmak ve onu böyle yükseltmek istemiyorum. Herkes kendine yakışanı yapar bu hayatta. Rabia da kendine yakışanı yaptı.
Rabia'nın trench coat konseptinde aldığı puanlarda senin etkin olduğuna inanıyor musun?
Trench coat'un tanımını bilmiyordu ve belki düğmesiz bir trench coat alabilirdi. Ona bu konuda yardım ettiğim için çok pişmanım tabii ki de. Resmen kendi ellerimle kolyeyi kazanması için yol açmış oldum.
Özde ile sorunlar yaşamamızın bir sebebi de böyle iddialarda bulunması. Yani aramız iyiyken bunu net olarak söylemiyordu ama birazcık böyle çatırdamalar başlayınca hemen kendisine bağlamış. Ben o trench coat kombinini yaptığımda zaten bütün kombinimi bir tane mağazadan almıştım ve tek bir trench coat vardı. Konsept dışı olma gibi bir ihtimalim yoktu. Ben bu kadar çabalıyorum, araştırıyorum, ödüllerimi alıyorum. Asla bunu kendine mal etmesine izin vermeyeceğim.
Bu da sana ders olsun Özde. Bakalım yeni yarışmacımız nasıl bir kombin denemiş. Bize kombininden bahseder misin?
Anlatayım. Kırmızı ceketimin altına siyah etek giydim. Dümdüz siyah bir şey olmasın diye yeşille kombinlemek istedim. Değişik olsun, farklı olsun istedim. Yani bunu günlük hayatımda nude bir makyaj kullanırım. Kırmızı ruj sürmem diye düşünüyorum. Altına da siyah bir babet olabilir. Siyah topuklu ayakkabı olabilir. Bu şekilde kullanırım.
Üzerindeki kombinin fiyatı ne kadarmış peki?
Eteğim 68 lira, gömleğim de 68 lira, ceketim 20 lira.
Diğer kombinini görelim mi?
Hadi bakalım, ben o zaman diğer kombinimi deneyip geliyorum.